Merhaba arkadaşlar. Uzun süreden sonra sizlere video attım. Bir tane özel takipçim video istemişti. Onun için atıyorum. Şimdi yeni okuldan al okuldan geldim, kusura bakmayın. Şimdi bu Ruffles'ın acılı yeni bir cipsi çıkmış. Bakın, hatta bak yeni yazıyor. Ama belki önceden olan da olabilir. Bu fark etmez belki. Çok acı olduğu söyleniyor. Bakın burada. Max, Max'a doğru giden minden başlamış acılığına gösteriyor şu an. Max'a doğru giden bir acılık var. Şeyi sevmiyorum ben aslında. Peynir dolgulu acı biber. Yani peynir dolgulu biber sevmiyorum. Ağzım acayip yanarsa bir tane Lipton'um var. Ben zaten acıya dayanıklıyım ama bundan ne olur yani bilmem, ağzım falan çok acayip yanarsa ben böyle bir şeyler içmeye kalkarsam hiç böyle yerim <laughs> kıpırdamadan bunu içmek için yanıma aldım işte. Çok boş yaptım, kusura bakmayın. Neyse şimdi şeye benziyor. Ee, hani Cheetos'un yaptığı bir tane elektrikli cips var ya. Aynı o kokuyor. Güzel. Neyse. Bir tane yiyelim bakalım. Dedikleri kadar acı, acı mıymış? Böyle küçük bir şey aldım. Çok da küçük değil ama yani. Bakın böyle. <gasps> Acayip acı arkadaşlar. Közlenmiş biber sevmiyorsanız bunu hiç sevmezsiniz. Vallahi arkadaşlar tüylerim diken diken oldu. O ayrı konu zaten. Acıdan falan olduğum için çok fena. Arkadaşlar bunu kesinlikle yemeyin. Ama yani ben biber severim falan filan diyen varsa yani tabii yiyeceksiniz yiyin, ona karışmam ama çok da tavsiye ettiğim bir şey değil benim yediklerime bakarak yiyecekler yiyorsanız. Aldım Lipton'u. Kusura bakmayın ses çıkarıyorum ama teneke kutulardan anca böyle içiliyor. Neyse. Bir tane daha atalım ağzımıza. Oo, bu büyük. Hiç hoşuma gitmedi var ya. Hmm.
Ama öylesini yiyorum. Almayın arkadaşlar böyle şeyler. Bir de büyük satıyorlar, paranızı ziyan etmeyin. Gidin bir lira Cheetos falan alın. Onlardan bir kat daha güzel. Acı var ya arkadaşlar, tüylerimi diken diken yapıyor. Saçlarım çok dağınık görünüyor. Çünkü okuldan geldiğim halimle siz de kusura bakmayın da böyle bir şeyler yaptım. Böyle göründüğüme tatlı, kendimi tatlı gibi hissediyorum. Ah. En son baktığımda otuz üç kişi olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, siz beni ne zaman yüz takipçi yapacaksınız ya? Neyse. TikTok hesaplarımı ve Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip edenler zaten görür. Ben yakın zamanlarda neden video atamadım? Biraz da bu mukbang videosu gibi oldu. Bizim modemimiz yanmıştı. Yağmurdan dolayı. Bir de ben çok okula gittiğimiz ödevler, canlı dersi falan filan derken telefonla oynamaya zaten çok vaktim olmuyor. İşte ondan dolayı video atamıyordum. Özel bir takipçim video istediği için şu an atıyorum. Son zamanlarda hep böyle yiyecek videolar atıyorum. Çünkü aklıma bir video fikri gelmiyor. Sizin fikirleriniz varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Yeni video fikrim arkadaşlar. Baldi Basic oynayabiliriz birlikte. Çok boş yapıyorum farkındayım ama neyse. Videoya son verelim bir. beş dakika çok saçmalıklar yaptım, kusura bakmayın. Ama bu da yani benim için bir ne bileyim test mi etmiş oldu, niye deneyim, ha deneyim oldu. İyi oldu yani. Kapşon yaktı beni de ondan dolayı. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bu şimdilik böyle video. Sizlere sözüm olsun ki her haftaya bir video atmaya çalışacağım. Yani böyle bir sözüm zaten önceden var mıydı hatırlamıyorum ama verdiysem de siz hatırlatırsınız büyük ihtimalle. Değil mi arkadaşlarım? Değil mi canlarım? Siz beni özlediniz mi acaba? Özlediniz mi beni?
Biraz da söyleyin ya. Özlediniz mi? Özlediniz mi? Özlemediniz mi? Üzülüyorum ama. Ha, Tombiş'le, Tombiş'le ilgili de bir video gelebilir. Neyse çok boş yaptım ya. Canınızı sıktım. Videonun sonuna kadar izlediyseniz ne diyeyim? Sizleri çok seviyorum. Şey, dudak boyayan kızlar vardı da kızlar dudakları boyalanınca yapamıyorlar ya, böyle yapıyorlar arkadaşlar. Ben onu yapayım bari size. Neyse. Hadi bay bay. Tschüss. Evet, sizleri çok seviyorum. Çok boş yaptım. Bay bay.